Arkadaşlar, videosun değil mi?
Video çekiyorum.
Video olsun. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ünlülerin ve TikToker'ların taklidini yapacağız. Çok güzel bir video olacağını tahmin ediyorum ama bence bok gibi de çıkabilir. Çünkü iki tane salakla uğraşıyorum.
Hassiktir.
<laughs> Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi çekiyorum.
Kendine çek.
İlk kendime mi çekiyorum?
Kendine çek.
Tut bakayım. Sen de çek.
Seçtim.
Taksim dayı. Kaan Özdil.
Bu kim o?
Amerikalı olsaydı
Heh, aynen yaptım.
Ha tamam tamam.
beğenirdiniz.
Sen kim?
Ben ne çekeceğimi çok korkuyorum.
Hemen bakıyoruz.
Ne çekeyim?
Çek. Ne bileyim ne çekeceğim.
Bir dakika.
Bu oyunu yine.
Koyuyoruz şunu. Ya!
Kim?
Yapma. Bülent Ersoy.
Yok, mecbur yapacaksın.
Kim?
Mecbur.
Bülent Ersoy mu?
Evet.
Ablanız size kurban olsun.
Tamam. Gel değiştirelim seninle.
Hayır. Yok.
Taş makas yapalım, değiştirelim.
Yok abi yok.
Sen ne yapalım?
Taş makas. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Kamera çok kötü bu arada.
Bu ne Taksim dayı ama bu bunlar.
Ne çıktıysa bahtına. Yapacak hiçbir şey yok.
Çile!
Şşş. Yaparsın. Sesini değiştireceksin. Biz de sana şey vereceğiz. Evet.
Önce sen yap.
İlk ben başlıyorum. Oturur musunuz? Taksim'dayım. Sen konuşmanı istiyorum.
Kendini sergile.
Benimle konuşacaksın. Ben de sana şey yapacağım.
Abi genel taksi.
Şunu böyle alalım. Bakayım bir kamera açısı nasıl?
Şimdi Taksim dayıya buradan selam olsun.
Aleykümselam.
Evet. Şşş. Evet.
Hello.
Hello.
How are you?
Having.
I go to the Taksim.
I go to.
Haksim. Sen de
Can you tell me the Taksim?
Taksim.
Dayı Taksim'i soruyordu.
Konuş. Dayı Taksim'e soruyor bu.
Ben bilmiyorum ki.
Allah Allah. Hadi abi.
Kaç? Kaç?
5.
Ağzına sakız dayar.
Kaan Özdil. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk Türk. Bu çocuk Junior bebe. Ama siz bunu sevmezsiniz tabii. Bu çünkü yabancı değil. Bu bir Erzincanlı.
Ne kadar komik.
Bu çocuk
Öyle değil bak. Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk Suriyeli. Bunlar da Suriye kası. Bu Suriye kokusu. Tabi alışacaksınız.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Sonra geç.
nasıl giriyordu Bülent Ersoy?
Beni ilgilendirmez. Ne yapıyorsan yap.
Çile! Ablanız kurban olsun size.
Dene.
Çile! Aa!
Utandım ama.
Kameraya yap.
Utandım amına. Kamera yap, bize yapma.
Ablanız kurban olsun size.
Otur.
Ablanız size kurban olsun kurban.
Abicim sen de. Şu anda çektim.
Seçtim bir tane, sıçtım.
Hassiktir.
Ne çıktı?
Kim o?
Aziz Yıldırım.
Ananız.
Ne?
Nihat Doğan. Oo.
Hayatta 3 tane doğum vardır.
Sus, repliklerimi harcama.
Aziz Yıldırım sen de çek abi.
Ya bu yamuldu ama bunu oynatmayalım habire amına.
Sen de çek.
Şimdi yine kötü gelecek bana biliyorum ama.
Nereden bileyim, kim yazdıysa o bilir.
Soner Sarıkabadayı.
Kim?
Şimdi bizim
Yani Barsa Barsa bana sallıyor.
Aziz Başkanım.
Olmadı bence. 2.
İki konuştuğun için o da.
Ne?
Sen?
Konuştuğun için.
Bir amına koyayım.
Olmadı, tamam. 3.
Kimse yerine sevdi mi seni?
Siktir git lan.
Şunu bir yüzüme söylesene unut.
Ben 0 veriyorum.
3, hadi 3 tane 3 3. Yine biraz daha iyi.
O kadar emeğim var lan.
Çok.
Ağzımı kıpırdatayım, sen arkadan playback yap, öyle geçelim burayı.
3, 2, 1. Kimse yerime sevdim seni, gölgelerime aldım seni.
Aldım mı? Oğlum görünmeyecek amına koyayım.
Tamam o zaman bunu herkes öyle yapsın. Playback çekek amına koyayım, daha şerefli.
Gir, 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 gir yap.
Nihat Doğan yap.
Bu nasıl yapılıyordu?
Nihat Doğan.
Nihat Doğan. Evet arkadaşlar. Hayatta 3 tane doğan vardır.
Güzel.
Evet arkadaş.
Öyle yap.
Boğazdan ver.
Evet arkadaşlar. Hayatta 3 adet doğum var. 1. Sezaryen doğan. 2. Normal doğan. 3. Nihat Doğan.
Tamam hadi çık git.
Kaçın?
Hocam. Tamam.
Ne yapıyorsun? Makarna mı yapıyorsun?
Göstermeyeceksin. Göstermeyeceksin.
Herkesin önünde çekiyorum.
Daha çok küçükken başladı dertlerim.
Kendim repliği. Deme.
Salak mı?
Üstüme geldi ve kaçmadı. Daha burası aşklar ülkesi.
Böyle.
Merhaba prenses, güzelliğine diyeceğim.
Bakabilir miyim? Kendini mi yazdın?
Yağız Junior.
Al.
Ha tamam.
Taklit et kendini.
Yaptım işte.
Bu kadar mı?
Evet.
Ben ya.
10. 10.
Berya, Berya, Berya.
Tamam, kendin olduğu için seni kutluyorum, 10 veriyorum. Levent Kırca diyor abi.
Ben yapayım mı ben? Salsan hakkını.
3 liraya satarım. Hatırlamıyorum çünkü.
Yo öyle güzel. Ama nasıl güzel biliyor musun?
Bu Levent Kırca
Ne memuru Alkol Bey? Ne memuru?
Bravo kardeşim, otur sıfır amına koyayım ya.
Çok güzel. Al.
Memur Alkol Bey.
Öyle yap.
Ne memuru? Ha? Ne memuru? Alkol. Ne var lan? Olmadı.
Oğlum utandım lan.
Ben de utandım şahsen.
Ben de utandım.
Bence utanma challenge çekek daha şerefli.
Keşke böyle bir şey çekseydik.
Geç.
Bunu kimse bilemez.
Tamam.
Ertan!
Mesut çok güzel yaptı lan.
Yani zaten bir şey yapsa yetiyor.
<laughs> Erken yaptı. Kim yazdı?
Ne o? Atma onu.
Su yılan berya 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 berya. Su ya lan.
Fan taklidi bu.
Evet kanka.
Ama kalbime gömerim o zaman. Unutup da düşerim o zaman.
Sıfır. Net sıfırsın.
Kalbine gömerim o.
Kalbim olmuyor abi. Ben de o ses yok, o yetenek yok ama.
Yapamıyorum.
Kalbime gömerim o zaman.
Kim o?
Unutup da giderim o zaman.
Kim o?
Ver şeyini ver. Bu taklit için çok özenmen
Allah belanı.
Oğlum bu kim lan?
lazım. Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha kadar buradayız.
Şey işte anladım da ismini bilmiyorum.
Sabaha kadar buradayız.
Anladın da.
İsmini bilmiyorum.
Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Yeter oğlum, ne yapıyorsun? Tamam yeter ya.
Role girdim.
Utandım ben amına. Oğlum valla bu.
Sabaha kadar buradayım bugün. Evet seçiyorum abi. Yağız Junior'ım hepinize tek atar ha. Bak.
Yağız Junior'ım hepinize tek atar ha.
Hayır, oradan kendini bilerek mi çektin, 10 puan aldın?
Bana niye hep kötüler denk geliyor?
Of.
Bunu çektim.
Ben çok güzel çektim.
Oh!
Gel.
Başlıyorum.
Söyle ay doğmadan düşmesin aşk peşime. Söyle ben neredeyim, sen nerede?
Cem Karaca mı?
Ve de şey söyleyeceğim. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi. Buldunuz.
Ahmet Kaya net yani.
Aynen öyle. Kaç kanka?
7 veriyorum.
Kaç?
8.
Tamam.
Dağlar dağlar sitemim var sana.
Hadi sen kendi taklidini yap. Sen de kesin Soner Sarıkabadayı çıktı.
Yo.
Mabel Matiz o zaman.
Gel anla dikenimden,
En azından
Ahmet orada dışına sallıyor.
göllerim
denedi.
Tamam.
uyansın bahçelerimden.
Kanka. 4 4 4 4 4 verdim.
Aa. 4 mü? O kadar balgam attım ha.
6 veriyorum. 6 veriyorum, hadi git.
Haksız yere oy veriliyor arkadaşlar. Görün amına.
Survivor mu lan burası?
Kim?
Lucas amcamı çok seviyorum.
Hayır dostum, hayır. Atakan sıçarım bacağına.
Tam kendi taklidi gelmiş.
Kim? Kim o?
Bilal Hanzi!
Nereden bildin dostum?
Bilal Hanzi!
Çak.
Bilal Hanzi olsa beğenirdiniz değil mi?
Değil mi?
Ya Allah belanızı.
Ne alaka ama?
Nerede yaşıyoruz
Bütün replikleri
<laughs>
amına?
karıştırdım ama.
Hadi.
Tamam, buldunuz.
Ben de.
Oo.
Çok güzel yaparım. Başlıyorum.
Yap bakayım ya.
Ekmek yemeyin, tuz yemeyin.
Bu nasıl oluyor?
Ekmek tuzdur, bulgur pirinçtir. Pirinç neydir? En tatlı zehirdir. Allah belanızı versin. Zayıfsın. Sen ne obezite hastalığı mısın? Nesin sen? Allah belanı. Üç kardeşini yemiş gelmiş balina.
Kim o?
Allah belanı versin seni.
Canan Karatay.
Evet net. Kaç?
O değil de bu Taksim.
Bak ekmek demeyin, videodan çıkarım bak. Dost dost diye nice nice.
Ne oğlum?
Dost dost diye nice nice sinesini çektim.
Oldu lan. Sanki oldu.
Benim sevgim kara toprak.
Kanka 8 veriyorum. Güzel yap.
Vermen lazım artık.
Güzel yap.
Boğazım yırtıldı.
9 lan.
Tut tut diye nice nice.
Aman koyayım. Bana gece 0 0 0 amına.
Sana ne çıktı?
Ne?
Sana ne çıktı?
Birazdan sergileyince göreceğiz.
Hadi bakalım.
Ben mi yapayım?
Evet.
Evet dostum, senin baban...
Amerikan dublaj. Net. Tamam hadi başla, güzel yap.
Ama bak böyle olmaz. Bak
Yap yap.
Ben
böyle olmaz.
Yap.
anlamadım ama.
Böyle bak.
Oğlum çıkma kamera kadrajından amına koyayım.
Allah Allah. Bir bok yapıyoruz, bari karışmayın abi.
Yap yap hadi.
Bir 30 saniye sergilesin.
Evet dostum, senin babaanneni becereceğim. Nasıldı?
<laughs> Amerikan dublaj.
Ne alaka oğlum?
Babaanneni becereceğim diyorum.
Güzel oldu ama. Evet arkadaşlar.
Cihangir dayı.
Ben var ya Amerika'nın presidentiyim.
Olmadı.
Olmadı mı? Yapamam ki sesini. <clears throat>
Sesini yapma, şeyini yap, mimiklerini.
Ankara benden korksun. Ankara. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Amerika'nın da presidentiyim. Anladın mı?
Korona hakkında ne düşünüyorsunuz? Korona.
Korona şimdi NASA'ya geldiyse başka, gelmediyse. <laughs>
Artı ile eksi, severim seksi.
Tam sus.
O ne?
Mustafa Topaloğlu.
Hadi bak.
Son arkadaşlar.
Sese bakın.
Ne o?
Kayısı, sucuk.
Aa, oradan uzaylı geldi.
Seviyorum, seviyorum sizi, öpüyorum mucuk mucuk. Sezgin, Kalina değil, balina. Sucuk ye ye, öpüyorum mucuk mucuk.
Tamam, çık artık. Çık şeyden.
Yeter. Geldim. Duyarlılık videosuydu. Hepinizi çok seviyorum.
Lütfen evde kalın der misin?
Lütfen evde kalın. Ellerinizi sık sık yıkayın. Maskeyle çıkın dışarı çıkıyorsanız eğer. Ellerinize eldivenle çıkın. Hiçbir yere temas etmemeye dikkat edin. Çünkü korona gerçekten bulaşıcı bir hastalık oldu. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.